Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. RavenQuest'in 10 milyon Quest token ödül airdrop'u başladı arkadaşlar. Yapmamız gerekenlerden sizlere bahsedeceğim. Öncelikle vermiş olduğum linkten kayıt olun. YouTube'da aşağıda, Twitter'da da yukarıda olacak arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra böyle bir sekme geliyor. Play Now yazısında indirebiliyorsunuz oyunu. Ve Play to Airdrop'ta nasıl ödül kazanırız bunlardan bahsedeceğim. İlk Play to Airdrop etkinliği 10 gün, diğer etkinlikte sonra 10 gün devam edecek arkadaşlar. Burada arkadaşlar airdrop kısmına giriyoruz ve airdrop kazanmamızın belli olayları var. Monks'lardan bonus alabiliyoruz. Land'imiz varsa bonus alabiliyoruz. Referanslardan bonus alabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca alttaki kupa gördüğünüz yerde arkadaşlar View all diyerek görevler yaparak puan alabiliyoruz. Mesela 5 story quest'i tamamla demiş. Ben tamamladım, 5 token. 5 level ol demiş, 10 coin gibi, bunlar arkadaşlar airdrop puanları alabiliyoruz. 50 level ol, 40 level ol, craft yap, maden kes vesaire gibi görevler yaparak puan kazanıyoruz arkadaşlar ve kazandığımız puanlarla airdrop alabileceğiz. Ve aynı zamanda dostlar profil kısmına geldiğimiz zaman buradan Immutable Wallet'ınızı bağlamayı unutmayın. Aynı zamanda iki aşamalı doğrulama ve burada e-mail adresi verify yapabilirsiniz. Hem benim referansla girdiğimizde klana katılmış olacaksınız arkadaşlar. Ayrıca Monks NFT'ler çok değerli olacak. Early'deki arkadaşlar. Burada şöyle bir olay var arkadaşlar. Burada sol altta Twitch Drops var. Siz görmüyorsunuz ama burada sekmelerde sol altta bakın, kameramı sağ aldım. Sol altta Twitch Drops'a girerseniz burada arkadaşlar yayıncılar var. Yayıncılardan biri de benim RavenQuest yayındaki buradaki yayıncılardan herhangi biri RavenQuest kategorisinde yayın yapıyorsa onu izlerseniz arkadaşlar Monks kazanabiliyorsunuz. 3 saat süreyle izlediğinizde Early Access RavenPax 1 ödülü, 6 saat izlediğinizde Early Access RavenQuest 2 ödülü, 9 saatte Early Access RavenQuest Pax 3 ödülü, 12 saatte RavenPax 4 ödülü, 15 saatte ise arkadaşlar Early Monks NFT kazanabiliyorsunuz. Bu çok değerli olacak arkadaşlar. Bunları kaçırmayı unutmayın aynı zamanda. Şimdi oyunumuza gelelim. Oyunu indirdik, Play Now'da karakter seçebiliyoruz. Burada arkadaşlar ne seçebiliyoruz? Mage, Warrior, Okçu, Assassin, Massassin, 6-8 tane Druid falan fistan, Necro gibi char'lar var arkadaşlar. Sonra oyun bir evde başlıyoruz. Annemizle konuşuyoruz, babamızla konuşuyoruz. Görevler yaptırıyor bizlere. Zaten sağ tarafta görevleri gösteriyor. Sonra arkadaşlar bir saldırı oluyor ve annemizi babamızı kaybediyoruz ve gemide giderken Allah gibi bir ahtapot çıkıp bizi batırıyor ve bütün hikaye orada başlıyor. Bu etrafımızdaki herkes gerçek oyuncu bu arada. Bu arada arkadaşlar oyuna gireceksiniz, nickinizin başına BB koyarsanız bizden olduğunuzu da anlayabiliriz. Nick koyarken yalnız birinci harf büyükse ikinci harfi küçük yapmanız gerekiyor. Yoksa saymıyor arkadaşlar. Ben BB Crypto koydum. Mesela BB atıyorum Ghoster gibi bizim community'den koyanlar var. Toplanıyoruz her yerde. Sonrasında arkadaşlar sağdaki görevleri takip ederken bizi bir şehire gönderiyor ve arkadaşlar sonrasında şehirde görevler başlıyor. Şu anki görevim mesela benim 3 tane daha rat, fare Kill al diyor. Ben büyücü açtım niyeyse, yani nedeni yok arkadaşlar. Belli bir nedeni yok. Şimdi hemen farelere arkadaşlar gidiyorum. Bu arada extra alıyorsunuz fare kestikçe. Hemen sağ tıklıyorum. Skill'lerimi boşaltıyorum diyeceğim ama niye öldürüyorlar hemen. Dur. Heh. Skill attım mesela gördüğünüz üzere. Öldü. 2 tane daha öldür dedi. Para ve exp aldım gibi düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlar erken bir video. Sonra oyunla ilgili daha gelişmeler olursa daha detaylı videolarda paylaşacağım. 10 milyon tane quest token verecekler ve bir sonraki etkinlikte ne zaman başlayacak onu göstereceğim. Şimdi bir görev yapalım. Sizlere görev nasıl yapılır bunu da göstereyim. Hemen kesiyoruz. Tık tık tık. Evet kestik. Aa, item çıktı valla. Dur bakayım bu item ne işe yarayacak. İlk defa item çıkardım. Heyecan var. Bu item herhalde takılabilen bir item değil. Evet bu kozmetik itemi craft için falan ve bende gold chest var quest itemi. Hemen balıkçıya dön dedi görevi yapacağımız adama. Hemen ona göre görev verip bir sonraki görevden devam edeceğiz. Bu arada parti vesaire kurup PvP falan da var. İleride parti falan da kurulabilir diye düşünüyorum oyunda. Hemen gidip de F'le konuşacağım. Oyun biraz böyle bir MMO yapmışlar. Buradan hemen devam diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık. Şimdi bize ne diyor görev? Buradaki noktalara git diyor. Tek tek. Bir tane rat underground'ı bulacağız herhalde anladığım kadarıyla. Buradaki noktalara gideceğiz. Şuralar mı acaba bunlar? Şuralar olabilir. Bir mesela böyle görevler yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ve görevler yaptıkça level atlayacağız. Level atladıkça oradaki görevleri de hepsini her şeyi yapıp ne yapacağız? Play to Airdrop'a katılmaya çalışacağız arkadaşlar. Böyle kasmaya çalışacağız ve buradaki görevleri yaparak altın alacağız. Ve en güzel yanı neler yapacağımız belli. Neden puan kazanacağımız belli. Ve görevleri yaptığımız zaman buraya geliyor. Bir görev tutorial tamamlıyorsunuz, hemen 25 airdrop puanını alıyorsun. Başka bir şey tamamlıyorsun, hemen 5 puanını alıyorsun. Üstüne üstlük ekleniyor. Bu arada Discord'a gelip Discord'da bir sohbet odası da açacağız aynı zamanda. Discord'da zaten can sohbetinizde herkes şu an bu oyunu oynuyor. Yayınlar vesaire akıyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da bir tane oyun odası açacağız. Ve bu oyun odasında da istediğiniz görevleri konuşabilecek, sorabileceksiniz. Hep beraber birlikte bir şey yapacağız. Discord'da aşağı koyarım. Evet arkadaşlar hala daha ne duruyorsunuz? Uzun zamandır birlikte oyun oynamıyorduk. Birlikte bir küçük bir MMO oyunu oynayalım. Şimdi RavenQuest'in arkadaşlar ne zaman bitiyor, neler geliyor bunlardan da bahsedeceğiz. Ben hemen admin'e de bir soru sormuştum. Onu da cevaplayayım. Evet. Burada 15 saat arkadaşlar izlerseniz Twitch yayında mas kazandığımızı onayladı admin. Burada arkadaşlar Play to Airdrop'ların ne zaman olduğu tarihleri belli şurada. Size onu göstermek istiyordum. O yüzden burayı açtım. Şurada bir yerde olması lazım. Niye yok? Benim bu tarayıcıda videolar bazen kasabiliyor. Şöyle diğer tarayıcı üzerinden göstereceğim. İnşallah açılırsa. Evet açıldı arkadaşlar. Bu diğer tarayıcıya donmuyor. Şöyle bakalım.
Buralarda bir yerde tam tarihleri var. Galiba bu 9 Eylül'de bitiyor bu etkinlik arkadaşlar. Diğer etkinlik de 20 Eylül'de başlıyor. Burada zaten hepsini anlatmış. Oradan da bakabilirsiniz. Part 1 arkadaşlar 29 Ağustos 7 Eylül. Diğer Part 2 de 20 Eylül 30 Eylül'e kadar arkadaşlar oynayabiliyorsunuz dostlarım diyorum. Aynı zamanda RavenQuest'te de bir partnerlik imzaladık arkadaşlar. O yüzden çok daha güzel içerikler gelecek. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Immutable üzerinde RavenQuest'te nasıl airdrop kasacağınızı anladınız. Discord'umuza bekliyoruz. Hep birlikte oynayalım. İlerleyen saatlerde Twitch yayında atarım. Seviliyorsunuz kendinize. Çok iyi bakın. Bay bay.